Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sütlü karnabahar çorbası yapacağız. Tam yoğun kıvamlı bir çorba. Özellikle ek gıdaya geçen bebeklerinize bu çorbayı yapıp onlara içirebilirsiniz. Gerçekten çocuklar çok seviyor yoğun kıvamlı çorbaları. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Buyurun yapımına başlayalım. Öncelikle bir tenceremize 2-3 yemek kaşığı zeytinyağı ekliyorum. Daha sonra bir adet soğan ekliyorum. Soğanı bir kaşık yardımıyla bir iki tur karıştıracağım, mühürleyeceğim. Daha sonra 2 diş sarımsak ekliyorum. Bir adet patates ekledim. Küçük iri iri doğradım. Onu bir iki tur çevirdikten sonra 250 gram karnabahar vardı, onu ekliyorum. Onu da bir kaşık yardımıyla iyice harmanlıyorum. İyice karıştırdıktan sonra üzerine su ekleyeceğim. Gerçekten bu tür sebzelerde mühürleme işlemi mutlaka yapın. Üzerine geçecek kadar sıcak su ekledim ve pişmeye gönderiyorum. Bir adet de defne yaprağı ekledim. Evet arkadaşlar, çorbamız haşlandı. İçinden defne yaprağını çıkardım. Hemen robotumuzla iyice ezeceğim. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar. Zaten çabuk eziliyor. Gayet de un gibi oluyor arkadaşlar, böyle bembeyaz. İçinden bir tanesi kalmış. Evet arkadaşlar, ben süt katmadan önce 3-4 kepçe bebeğimi ayırıyorum. 8 aylık bebeğim var. Ona süt katmak istemiyorum. Daha sonra geri kalan çorbamıza bir çay bardağı süt ekliyorum. Sütümüz de biraz pişecek 5-6 dakika. Hemen üzerine sos yapacağım. Bir yemek kaşığı tereyağı aldım. Erimeye bırakıyorum. Hemen çorbamıza da yarım tatlı kaşığı tuz ekledim. Çorbamızın üzerine bir tatlı kaşığına yakın tatlı pul biber ekledim. Hemen tencereme aktarıyorum. Ve şöyle bir karıştıracağım. Daha sonra altını kapatıp dinlenmeye bırakacağım. Bir 10 dakika dinlenecek, servisini yapacağım. Evet arkadaşlar, çorbam dinlendi. Gördüğünüz gibi yoğun bir kıvam almış. Gerçekten çok güzel olmuş. Sizler de yapıp tüketebilirsiniz arkadaşlar. Hem çok faydalı. Hemen sizlere servisini yapacağım.
Evet arkadaşlar, çorbam servise hazır. Gördüğünüz gibi. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Allah'a emanet olun.